Ya yok, bir mevzu çıktı da onun peşine düştüm. Ee, gelince anlatırım. Bebek nasıl?
İyi, çok iyi. Her şey yolunda, merak etme. Geç kalma, olur mu?
Tamam tamam, bir dükkana uğrayıp geleceğim. Hadi.
Tamam, bay bay. Dükkana uğrayıp gelecekmiş. Bebeğim, benim şimdi bir yemeğe gitmem gerekiyor. Ama hemen döneceğim, tamam mı? Hızlıca geleceğim. Sen usludur, sakın ağlama, üzülme, tamam mı?
Tamam tamam, sen ver bana çocuğu, sen git hadi. Gel bakalım Atiba Efendi, gel.
Atiba deme şu çocuğa. Şevkat, bu akşam maç falan yok değil mi? Bak sen televizyon izlersin, unutursun çocuğa bakmayı.
Ya kızım tamam, sen git işte ya, Allah Allah. Bir şey olursa Marika abla karşıda. Hem bu çocuk sana göbeğinden bağlı ki Allah Allah.
Oo, ağlama. Şş, ya ben nasıl bırakıp gideceğim şimdi seni? Ha? Keşke Bora'ya olmaz deseydim, sonra deseydim ya.
Kızım hiç boşuna kıvranma. Gidiyorsan git, gitmiyorsan ara ben gelmiyorum de.
İyi tamam, gidiyorum.
Hadi güle güle.
Hadi bak dikkat edin.
Tamam. Tamam.
Ararım ben.
Ee, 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 ee. Atiba'nın ağası değil mi? Bak şimdi Atiba Efendi, seninle bir anlaşma yapak. Sabaha kadar ağlamadan durursan sabah seni kümese götürür, tavukları gösteririm. Ben tavukları beslerken sen de tavuklara bakarsın. He? He?
Neden ağlıyor? Şevkat sen bu çocuğa bakabilecek misin?
Ya kızım bakarız dedik ya, hadi uzat. Hadi çık git hadi. Allah Allah.
Tamam be.
Değil mi? Yok, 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 yok. Bak şimdi şu şekil pozisyon alıyoruz biz seninle. Ee.
Ulan her hafta Paris'e gidip geldin be. Ne zamandır seni bekliyorum. Esin gelsin öyle dedin durdun. Ee, geldi de ne oldu? Hala seni bekliyoruz lan.
Ya abuk sabuk şeyler oldu baba. Ama her şeyi hallettim, merak etme. Esin'le eskisi gibiyiz. Evlilik konusunu da bilerek açmıyorum yeniden. Sen önce babasıyla konuşup mülkler için bir yoklama çek. Ben de ona göre harekete geçerim.
Bahane uydurma bana. Ben salak değilim. Abuk sabuk şeyler olmuşmuş. Sanki doğru düzgün bir adamsın sen.
Misafirleriniz geldi Korkut Bey.
Aman efendim, buyursunlar, buyursunlar. Nihayet tanışabildik.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldin hayatım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar canım.
Buyurun efendim.
Villanız gerçekten çok güzelmiş.
Bu villa ne ki? Daha ne villalar yaparız biz. Çok daha şık villalarda otururuz. Bakarsınız biz komşu bile oluruz. Buyurun oturun lütfen.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şevkat, bebek nasıl? Ağlıyor mu?
He ağlıyor. Küçük Emrah filmi izlettim. Bu da bebek ya yazık hepsini gerçek zannetti. Hüngür hüngür ağladı.
Ya dalga geçme Şevkat ya.
Ya kızım ne olacak ağlasa ne olur? Bebek bu ya ağlar tabii. Ben bakıyorum işte tamam. Allah Allah.
İyi tamam. Ben yine ararım. Ama bak telefonun açık olsun tamam mı?
Ne oluyor kızım? Gene çocuğu merak ettim. Ha? Bakıyor muymuş? <laughs> Ya kızım çocuk böyle işte.
Bakın.
Büyür olur böyle böyle büyür. Seni de böyle büyüttük. <laughs> Allah.
Haklısın babacığım da işte bebek çok küçük o yüzden merak ediyorum ne yapayım?
Hayırdır, kimin çocuğu bu?
Ya sormayın bizim kapımızın önüne bırakıp kaçmışlar. Biz de belki annesi gelir bebeği geri ister diye bir süreliğine bakıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Şimdi de gelirken Şevkat'e bıraktım bebeği. Bu arada Şevkat benim alt kat komşum. O bakıyor o yüzden biraz merak ediyorum.
Sofra hazır Korkut Bey.
Ha.
Peki, o zaman buyurun. Buyurun efendim.
Hadi. Hadi kızım.
Bu Şevkat hala ortalıklarda mı lan?
Maalesef.
Bir antika koleksiyonum olsun isterdim. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim.
Memnuniyetle siz yeter ki isteyin. <laughs> Bizim işimiz bu.
Gördüğüm kadarıyla işinizi çok seviyorsunuz. Ben de öyleyim. Siz nasıl elinizde değerli bir antika geçtiğinde seviniyor, üzerine titriyorsanız ben de kendi işimde öyleyim. Müteahhitlerin çoğu para peşindedir. Ben öyle değilim. Ben artık sadece güzel eserler bırakmak istiyorum.
Aman ne güzel. Keşke bütün müteahhitler de sizin gibi düşünse. O zaman çok bakımlı, düzenli şehirlerimiz olur değil mi?
Öyleyse bu konuda sizinle el ele verebiliriz.
Nasıl yani?
Ee, benim birkaç bir...
Ay çok affedersiniz bakmak zorundayım bu telefona.
Evet.
Alo Şevkat ne oldu? Bebek iyi mi? Ağlıyor mu? Geleyim mi ben hemen?
Ya bu azgın ağlıyordu. Dedim bir seni arayayım sesini duysun. Seni arar aramaz sustu ya. Vallahi dur bakayım bir, dur hoparlörü açayım da şununla bir konuş bakayım. İyi gelir senin sesin. Dur.
Bebek, kuzu. Neden ağlıyorsun sen? Bak ben ama geleceğim birazdan.
Vallahi bak tam tahmin ettiğim gibi senin sesini özlemiş ha. Bak dedim şimdi dedim Esin'i arıyorum dedim. Hemen sustu seninle konuşunca da böyle şey gibi kaldı ha.
Ben de onu özledim. Ben gel, geleyim mi ben hemen?
Yok kızım ne gelmesi ya. Tamam sen bak keyfine işte. Bir şey olursa ağlarsa falan ben seni ararım sesini dinletirim. Susar tamam hadi bak keyfine hadi.
Hadi bay bay. Affedersiniz.
Ne olmuş hayatım? Bebeğe bir şey mi olmuş?
Yok babacığım bebek gayet iyi de ağlıyormuş. Şevkat o yüzden aramış. Ama benim sesimi duyunca sustu hemen. Beni özlemiş.
Ah canım benim. <laughs>
Ee, e, şey efendim, e, benim birkaç kentsel dönüşüm projem var. E, bir gün holdinge gelirseniz onunla ilgili sizi bilgilendirmek isterdim.
Tabii canım, niye gelmiyor? Geliriz, geliriz. Yalnız bu akşam burada çocuklar için buluştuğumuza göre onların kendine özgü projeleri var değil mi? Biraz da onları dinleyelim.
Evet, çok haklısınız, çok haklısınız. Esin, Bora bana senin Balat'ta bir sanat galerisi açtığını söyledi. Bence çok güzel bir teşebbüs bu. Ee, ben o semti çok iyi bilirim. Balat çok güzelleşti. Ama e, bence bir komple elden geçmesi gerekiyor. Yeni bir çehresi olması gerekiyor. E, sen ne dersin? Hâlihazırda orada yatırım yaptığına göre bir fikrin vardır.
Var, tabii ki var bir fikrim ama... Biz bu akşamlık müsaadenizi istesek olur mu? Yani benim aklım bebekte kaldı. Bir türlü konsantre olamadım buraya. Ama en yakın zamanda tekrar bir araya gelip uzun uzun konuşuruz bunları, olur mu?
Yok canım, olur mu öyle şey? Tabii ki. Zaten e, bundan sonra çok sık görüşeceğiz. Tabii.
Tabii tabii, müsaadenizle.
Peki. Tabii ki.
Hadi kızım. Sağ ol.
Ya böyle alelacele oldu ne olur kusura bakmayın.
Aşk olsun Esin'cim, aşk olsun. Yani nasılsa yine görüşeceğiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ulan kız gece boyunca başka bir herif arayıp durdu. Sen nasıl ayarladın bunu?
Ben ne yapayım baba? Ben mi koydum bebeği kapısına? Bizim yemeğe denk geldi işte. Esin de fena takmış bebeği kafasına.
Çok boş bıraktım seni, çok. Tabii. Altında araba, cebinde para. Oh, keyifler yerinde. İyiyim böyle. Yarın kredi kartlarını iptal ettiriyorum. Arabayı da şirkete getiriyorsun.
Hangisini?
Hepsini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.